Yokuşa gücüm yok, inişe dizim. Uzağı, yakını pek görmez gözüm. Sanki bize tarih oluyor sözün, ihtiyarlık başa geldiği zaman. Ağrıdan, sızıdan durmaz yakınır. Derman arar, sağa, sola bakınır. Az yerse, çok yerse hemen dokunur ihtiyarlık başa geldiği zaman yedek parçam oldu inne şurup hap hiç fayda vermiyor ne yaparsan yap iflas etmiş ciğer yorulmuş bir kalp ihtiyarlık başa geldiği zaman ayakların titrer belin bükülür damarlardan sıcak kanın çekilir, saç, sakal ağarır, dişler dökülür, ihtiyarlık başa geldiği zaman. İşin en kötüsü, baston ile ayakların üç olur. Gittiğin o yerler artık hiç olur. Ula konuşsan suç olur, sussan suç olur, İhtiyarlık başa geldiği zaman arkadaşın olur evde çocuklar eşin dostun seni arada yoklar torunların alır bastonu saklar ihtiyarlık başa geldiği zaman Ah ne çabuk geçiyor baharlar yazlar zaman akışına Uymuşuz bizler, insan yaşlanınca yavrum ölümü gözler, İhtiyarlık başa geldiği zaman. Hele biri ölüp ayrılınca eşinden, Öbürü de gitmek ister peşinden, Çıkaramaz hayalinden düşünden, İhtiyarlık başa geldiği zaman. Yaşlılara değil, özel bu sözüm, Gençler de yaşlanır elbette kuzum. Senin de buruşur elin ve yüzün. İhtiyarlık başa geldiği zaman. Dedenin lafını yabana atma. Doğruyu bırakıp eğriye sapma. Günahlardan sakın harama bakma. İhtiyarlık başa geldiği zaman.